Arkadaşlar hepinize merhaba. Samet'le attığımız 1000 LP Challenger duomuzda yani Qiyana. İlk video çok sevildi. Biz de ikinci videoyu çekmeye karar verdik. Kesinlikle aynı gün oynamıyoruz. <laughs> Kesinlikle aynı değil.
Abi video az önce çekti.
<laughs> Tişört falan denk geldi. Her şey biliyorsunuz yani. Tamamen denk geliş. Birinci video çok sevildiği için ikinci videoyu çekmeye karar verdik. Olay tamamen bunun üzerine gelişti. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Tamam, buradan hemen Onuran oraları keser. Blue'dan devam ederiz. Çaktırmayın.
Tabii efendim.
Bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz ne duoları atmamızı istediğinizi veyahut da belki başkaları duo istiyorsanız ya da başka bir şeyler. Yani görmek istediğiniz herhangi bir şey varsa bu kanalda aşağıya yazabilirsiniz. Biz bu arada Tenacity girdik. Aslında çok Tenacity lazım değilmiş. Bu maç Attack Speed niye girmedik ki? Benim bu arada aklıma bir duo daha geldi. Sen Sylas oynuyordun değil mi Samet?
Oynarım.
Şey yapabiliriz belki. Sylas ve Trundle. Öyle garip iki tane yakıncı garip garip şeyler denenebilir yani.
O da olur.
Danny D ile duo gelir mi ya? Nevzat ya. <laughs> Allah aşkına ya. Danny D ile duo gelir mi yazmış ya. Ne duosu? IRL. IRL <laughs> duosu mu? Ne duosu atacağız? Tamam, şu scuttle'ı bir alalım hemen. Oyuna bu arada odaklanmadık. Oyuna bakalım. Bottan bir first blood gelmiş.
Sefa bak.
Geliyorum. Geliyorum. Çok iyi. Tamam, okeyiz.
Burada 3 kişi ne yapıyor onu bilmiyorum.
Tamam.
Manam yok bu arada. Hiçbir şey yapamam. Base TP açacağım.
Ben saldım orayı ya. Aa, burayı kazandık galiba. Flashladı bu adam.
Geliyorum geliyorum.
Ben nasıl yiyorum kanka bunu ya?
Ben öldüm ya.
Ben nasıl öldüm?
Aa, skill yok. Bir şey yapamazsam. Şimdi gelmiş olabilir. 2, 1 geldi.
Oh, look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Çok iyisin be.
Yani sen ne yapıyorsun ki? Delirmişsin çocuk. Dünkü oyundaki Diana izle bu maçı. Ya onlar Diana mı oynuyor ya? Bizim Diana'mızın yanında siz şimdi alıştınız tabii böyle Diana görmeye. Başka Diana'yı görünce şey diyorsunuz. Bu ne? Şey diyor ya Sabri abi. Onuran bunu editte bulabilirsen koy. <laughs> Osuruk.
Nasıl abi? Hasılat değil mi?
Bu ne ki Tayfun kardeş? Osuruk, fırtınadan önceki sessizlik.
Yarın İstanbul'un en büyük kabadayıları burada barbut atacak.
Yarın İstanbul'un en ünlü kabadayıları buraya gelip barbut atacaklar.
Onun gibi. Biraz da YouTube'la sohbet edelim ya. Hep chatle sohbet ettik. Biraz da YouTube'la sohbet edelim. Mesela yani arkadaşlar ben Sefa 24 yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Doğma büyüme İstanbul. Beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. 1,5 senedir yayın yapıyorum ve YouTube'a da aktif olarak son zamanlarda çok iyi videolar atıyorum. Çok hızlı. Aksatmadan.
Böyle ufak detailing, yani böyle detay, hani şey var ya Hasan Can'ın bir tane car neydi? Car detailing mi? <laughs> Diyor, öyle bir kelime var mı? <laughs> Mafya İngilizcesi. Yayıncı İngilizcesi. Daha fazlasını öğrenmek istiyorsan tabii ki YouTube videolarının yanı sıra yayınlara katılabilirsin. Bekliyorum oraya da sizleri. Olay bu ya. Esra Erol takip taliplerim bekliyorum. Ya Esra Erol tadında değil tabii de yine de insanlarla sohbet edelim ya. Şu an mesela yemeğini yiyor olabilirsin. Uyumadan önce izliyor olabilirsin. Belki kafan çok güzel, böyle tam uyuyacaksın. Öyle arkadaşlar da var. Bazen denk geliyor. Kendini biliyor yani o arkadaşlar. <laughs> Şimdi diyecek ki aha valla ben am. <laughs> Yani belki tuvalette izliyor olabilirsin. Tehlikeli. O da olabilir. Duş alırken izleyen varmış. Yok, o yalan. Abi zaten YouTuber'lar kendi kendine konuşuyor. Siz manyak mısınız? Twitch'çiler kendi kendine konuşmuyor da YouTuber'ların hepsi kendi kendine konuşuyor oğlum. Şimdi adam YouTube'a video çekiyor. Bak ben burada canım chatim yani. 200 tane insan sohbet ediyoruz. Hani YouTuber olsam YouTube'a video çekeceğim. Ne yapacağız abi? Kendi kendime kaydı başlata basacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Falan filan bla bla. O yüzden yayında olmak çok daha güzel ya bence. Çok iyi. Şuraya bir tane vuralım şöyle. Fıçın varsa ha iyi, minyonlar alalım.
Kanka adam bot lane'de şey adamın blue side'ını alabilirsin.
Tamam, ben şimdi scuttle alıp içeri gireceğim oradan.
Hı, Serdray'ın bizde ya.
Neyse arkadaşlar, eğer bu videoyu da severseniz diğer videoda olduğu gibi şey yapabiliriz. Üçüncü video çekebiliriz. Yani bir oyun sonra falan diyormuşum. <laughs> Yok yok. Bugünün son duosu bu. Yani daha duo yok. <laughs> Makara bu. 1000 LP Qiyana ile lose alırsan zaten sıkıntı büyük Sefa abi. Niye oğlum, aldık ya 4 tane, <laughs> 3 tane mi, kaç tane aldık? <laughs> Ama o zaman şey oynamıyorduk.
Ben hatırlamıyorum.
Yuumi falan böyle garip garip bir şeyler denedik. Öyle yani. Samsung kullanan kaç kişi var chatte? Ben Apple'la tanıştığım günden sonra bir daha Samsung hiç kullanmadım hayatımda. Zaten Apple'da da 2 tane telefonum oldu. İkincisini de alalı bir hafta 10 gün oluyor. iPhone 7 ile tanıştım Apple'la. Daha da hiç Samsung kullanmadım. Aa, gelemiyorum oraya Samet'ciğim. Samsung A7 tek geçerim.
<clears throat>
A71 kullanmaktayım. Apple kullanmadım hiç. Ya Samsung kullanan etrafımda hiçbir arkadaşım yok ya. Gençlerde hiç kalmadı yani. Aa, fight diyorlar lan burayı.
Hı hı.
Ya ben adamlara bakmıyordum ya. Bu Sylas'ın sesleri bug'lı bu arada Samet, görüyor musun? Duyuyor musun sen?
Öyle Kayn'da vardı bir de o.
Sesleri gelmiyor skill'lerinin. Çok garip.
Bana geliyor.
Aa 10-20. Şu bottan tek başıma şu kuleye çökeyim ben, dur. Ya vurma, ne olur vurma.
Benim bu kuleyi almam lazım. Bunun ultisi var mı?
Vardır.
Ya sizi ben normalde 2v1 keserim de. Hah, salak herif. Yaşayabileceğini mi zannediyordu onlar orada Samet? Bu terbiyesizlik.
Oraya oynadık ya. <laughs> Terbiyesizlik.
Ben burayı saldım ya. Dur lan Zhonya alayım base atmadan.
Oynarız.
Tek base'de.
Ama sen atabilirsin beni istiyorsan.
Yo yo, siz oynayın. Siz tabii ki oynayın yani. <laughs> Sizin de hakkınız oğlum. Siz de oynayın bu oyunu. <laughs> Bu kadar da basit olmasın. Hayatım duo atabileceğimiz en yüksek lig. Vallahi daha üstü yok. Yani Diamond 1'den yukarıda duo atamıyoruz. Ne yapalım? Ben zaten çok duo atan biri de değilim biliyorsunuz. Bir Crystal'la atıyorum. Başka da attığım duo son zamanlarda yok yani. Pıt. Bir de Batu'yla atıyorduk da Batu LoL'ü bıraktığı için oynamıyor pek. Ama Batu'yla duo gelecek. Batu'nun Diamond 2 bir tane hesap var. Onu master yapacak. Onunla duo atarız yine. Dogshit duosu gelir yani. Üf, iyi eğleniriz onunla. iPhone 6s kullanıyorum. Ne demek 10 bitti? 10 yok, piyasadan kalktı ya. Üretimi falan durdu. Sıfırının satışı da yok. Sıfırı yok zaten. İkinci el dönüyor genelde. 10 yok yani. Kullanan da görmüyorum. Yani 7'yi 8'i 10'u 11'i falan çok görüyorum da. Bu adamı ben keseyim mi ya? Kestim vallahi. Oğlum YouTube'un olayı çok farklı bu arada ya. Twitch gibi asla değil. Gerçekten. Twitch'te dönen olayın tamamı yani tamamını oraya aktaramıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bazen görüyorum yorumlarda falan. Dün birisi yazmış ki küfürü sansürlememişsin, çok natürel geldi. O yüzden çok hoşuma gitti video yazmış. Ama baba biz YouTube'daki küfürlerin hepsini zaten sansürlüyoruz. Bir iki tane duymuştur muhtemelen. Yine de YouTube'da daha efendiyiz. Daha, çünkü orada akrabalarımız falan izliyor. Mesela biri soruyor ne iş yapıyorsun? Yayın yapıyorum diyorum. Çoğu Twitch'i bilmediği için anlamıyor.
Bana now now diyor.
Diyorum YouTube mu diyor yani.
Now now diyor.
Diyorum YouTube'um da var. Aa öyle mi, YouTube'una bakayım. Hemen YouTube'a giriyor. Ya baba girme. Benim YouTube'uma girme sen ya. Ben orada kendi halimde League of Legends oynuyorum. Hani IRL değil ki o. Sen sevmeyeceksin onu zaten. Kapatacaksın. Var ya bizde o ne iş yapıyorsun hemen görmek istiyor böyle hani. Aa öyle mi? Ünlü müsün? Nasıl yani? Bakayım. Yo değilim. Öyle takılıyoruz ya. Beni bir sal. Onuran bu videoyu ne zaman atarız? Haftaya cuma atalım bu videoyu. <laughs> Bu videoyu pazartesi günü bu duonun birincisini atacağız arkadaşlar. Çok beğenildiği için ikincisini çekiyoruz şu an. Yani video çok beğenildi pazartesi günü atacağımız video.
Daha atmadan beğenildi. Hissettim onu. O yüzden ikincisini çekmeye ama ikincisi daha iyi oldu. Bu daha iyi bak. Bunu ilkini izleyenler anlayacaktır.
Bu daha iyi değil. İlki daha iyi. <laughs>
İlki daha mı iyi?
Evet.
<laughs> Draven'ın babası olduğumuz için.
E, <laughs> İlkinde en azından bir bet vardı.
<laughs> Aynen.
TR'de oynuyorduk. Şu an bir şey olmadığı için öyle oynuyoruz.
Doğru. Bir de şey, Kaan tam oyunun sonunda attı 10 tane abonelik gift'i.
Hı hı.
Tam böyle beti hani bet demeyeyim de yani biz kumarbaz adam değil, gambler değiliz aslında ama kardeşim söz verdi ve sözünü tuttu diyelim tam sonunda. Draven'ı karımızı yaptık yani aynen. Yok bu hafta işte ne zaman bugün cumartesi 6 gün sonra gelir bu video muhtemelen. Cuma günü ya da cuma. Hatta belki hafta içi de atabiliriz. Bilmiyorum da hafta sonu daha iyi izleniyor ya. Bu video güzel oldu. Bunu daha böyle insanları rahat free time oraya bir o zona sokmak lazım. Bizim kanalda arkadaşlar nedense bilmiyorum hafta içi salı çarşamba izlenme düşüyor biraz. Cumartesi pazar hızlı, pazartesi hızlı, salı çarşamba biraz düşüş var. Anlamadım. Samet ona girelim. O adama giriyorum ben.
Hı, buraya oynadık gibi.
Gel gel onu oynayalım ya.
5 kişi gelecekler ama oynarız. Pardon 4 kişi.
Fark etmez. 10 kişi oynarız ya.
Ben neyden CC yiyorum? 3 saniye. Sen oynadın gibi orayı sefer. Yok. Evet.
Ya mana problemi çok fazlaydı ya.
Allah'tan
Bir de item'ım baksana, item'ıma bak. Oğlum sen de 3 item'lısın.
10 kişi olsalar oynardık ya.
Ya şu first strike'ları şey çok bozuk ya.
Şey.
Neydi o?
Kanka şu an first strike artı şey market şeyi var ya bir de.
Treasure Hunter.
Bir de evet bu var.
Aynen Future Market de var. Çok bozuk.
Bak şu an base attım. Şu an bak itemlara.
Yanımdaki kim? Yanımdaki Hawk Elle. Başlıkta yazıyor ya zaten. Gerçi 1000 NP Qiyana yazdık. Ama senden başka TR'de 1000 NP Qiyana... Senden başka Qiyana o tipi var mı bilinen TR'de?
Yok.
Yok.
West'te yok.
TR'de de yok bildiğim kadarıyla. Var mı ki?
Vardı onlar West'te kasmıyor.
He. <clears throat> Şu baronu alalım. Ben solo alırım bunu herhalde ya. Bu dakikada alırım diye düşünüyorum. Nashor'la çok rahat alıyor da Nashor'suz biraz zorlanıyor. Deneyeceğim. Alamayacağız mı lan yoksa?
Onu tek alamazsın gibi ya.
Ben aldım ya bunu.
Aldın mı?
Bunu aldım tek ya ben. Baron'la vs atıyoruz.
Zinzo nereden biliyor? Peki.
Xin Zhao nereden biliyor bilmiyorum da.
Sanki onu çaldıracaksın gibi. Çok iyi.
Ama bu bunu bilemez. Ghosting olma muhabbeti acaba. Bir de çift smite atabileceğimi düşündüm.
Cidden bilemez bu arada.
Yetişmedi ikinci smite'ım. Şu Qiyana'yı bir öldürelim ya.
Ya abi.
Ben senin bir 5 ulti atmanı bekliyorum.
Ben de bekliyorum da baba ara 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 pozisyonu ara, geldiğimiz finale bak.
Ondan sonra bir
Neyse ölmedik en azından. Ya hepsi çil yavrusu gibi dağıldı ya beni görünce. İki kere Q jump yaptım. Üçüncüsünde en son Kai'Sa'ya dayanamadım, attım yani. Neyse gayet tatlı bir oyun oldu. İyi sohbet ettik. İyi de skor yakalamışız.
İyi de.
Evet arkadaşlar, duomuzun ikinci videosu da bu şekildeydi.
Evet ben bayağı.
Yorumlarda da kendi fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.